Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat elli dördüncü Mektup. Nefsi tanımak ve ölümü düşünmek. Minnet gözüyle gördüğüm sınırsız lütuf ve ihsanınızın uzun zaman ve uzak mekan sebebiyle değişip sarsılmasının imkansız olduğunu bildiğim halde bu bilinen hakikati anlatan, ayrılığın acısından şikayet eden iltifat dolu mektubunuzu iki el ile alıp dört göz ile okudum ve on letaifimin her biri ile teşekkür ve takdire koştum. Nefs elinden vuku bulan şikayetiniz hikaye değil, belki hakkınızda ilahi yardım olarak kabul edildi. Nefsini bilen Rabbini bilir. Hadisi şerifini bilirsiniz. Mürid, muhabbetin çokluğuna mürşit ve mürebbisinin sohbeti zamanında müşahede ettiği nefsin ıslahı haline pek itimat etmemelidir. Zira bu gibi ıslah halleri inikâs yani yankılanma suretiyle meydana gelmiş bir ıslah gölgesidir. Asli olmak için yani Cenab-ı Hakk'ın cüz'i ve külli her türlü emir ve nehilerine karşı asi olmamak için daha pek çok gayretli çalışmalar lazımdır. Faziletli Hoca Yektâ Efendi Hazretlerinin delalet buyurmuş oldukları evrat ve zikirlere bir şey ilave etmek gerekirse o da tefekkürü mevtin çoğaltılmasıdır. İmam Gazzali Kuddise Sirruhul Ali Hazretlerinin hakikat saçan arifane eserlerinden birinde gözüme ilişen bereketi apaşikar fıkralardan biri ve belki birincisi nefsin ıslahına sebep olmak hususunda ölümü düşünme, tefekkürü mevtin önemidir. Kainatın sevinç vesilesi, varlığın oluş sebebi olan Peygamberimiz Efendimizin buyurmuş oldukları ölümü hatırlamayı çoğaltınız. Kim ölümü düşünmeyi artırırsa Allah onu sever. Hadisi şeriflerine imtisalen zat-ı âlinizi hal ve mana cihetinden tefekkürü mevtin artırılmasına delalet eder, saadet hallerinizi uyumaz ve ölmez Allah Teala'nın samedani lütuflarından dilerim.
Bildiğiniz gibi nefsin hiç sevmediği şeylerin birisi de tefekkür-ü mevttir. İmam Ali Kerremallahu Veçheh Hazretlerinin güzel cümlelerinden biri, rahmetten kaçarım, fitneyi severim, haktan ikrah ederim hükmüdür. Hazreti Ali'nin bundan maksatları, yağmurdan kaçarım, evladımı severim, ölümü sevmem demektir. Bununla beraber daima şifa, acı şeylerden hasıl olduğundan nefsin hastalıklarının tedavisi konusunda ölümü düşünmenin büyük faydası hayli takdir olunmuştur. Vesselamu aleykum. Seslendiren Abdullah Can.